Önce toplumsal tabakalaşmanın ne demek olduğuna bakalım. Toplumdaki bireylerin yaşama şekilleri, eğitim düzeyleri, saygınlıkları, statüleri ve gelirlerine göre hiyerarşik olarak birbirinden farklılık gösteren sınıflar halinde sıralanmasına denir. Şimdi de toplumsal tabakalaşmanın biçimlerine bakalım. Bazı insanların diğer insanlara tıpkı bir mal gibi sahip oldukları eşitsiz bir sistemdir. Köle olanlar tüm haklarından yoksundur. Köle bir aileye doğmak, savaşta esir düşmek, borcunu ödeyememek, suç neticesinde cezalandırılmak gibi sebepler köleliğe yol açar. Bireyin ait olduğu kast yaşamını belirler. Bulunduğu kasta göre bireyin ölünceye kadar yerine getirmesi gereken görevleri, ayrıcalıkları, hakları ve sorumlulukları vardır. Bireylerin ait oldukları kasttan başka bir kasta geçme hakları yoktur. Evlenmek isteyen bireyler ise ancak kendi kastında yer alanlarla evlenebilir. Kast sistemi denince akla ilk gelen ülke olan Hindistan'da kast sıralaması şu şekildedir: Brahmanlar, Kshatriyalar, Vaishyalar, Sudralar ve kasttan kabul edilmeyen paryalar. Sizce insanlar neden böyle bir sisteme baş kaldırmak yerine tabi olmuşlardır? Çünkü insanlar kasta uygun davranışlarda bulunduklarında bundan sonraki yaşamında daha üst bir kasta doğacaklarına inanıyorlardı. Ancak birey kastın görevlerini yerine getirmezse cezalandırılacak ve sonraki yaşamında daha alt bir kasta doğacaktır. Tabakalaşma, ait olunan ailenin toplumsal statüsüne bağlıdır. Zümrelerin üç önemli özelliği vardır. 1. Hukuken tanınmışlardır. Her zümrenin haklar, görevler, ayrıcalıklardan oluşan hukuki bir statüsü bulunmaktaydı. 2. Zümreler geniş bir iş bölümünü temsil etmekteydiler. 3. Feodal zümreler siyasal gruplar konumundaydılar. Bireylerin konumu bireysel başarıya göre belirlenir. Sınıflar genelde 5 gruba ayrılır. Üst sınıf en zenginler. Üst orta sınıf yüksek maaşlı profesyoneller. Alt orta sınıf eğitimli beyaz yakalı işçiler ve düşük maaşlı profesyoneller. İşçi sınıfı saat ücretiyle çalışan vasıflı mavi yakalı işçiler. Alt sınıf vasıfsız işçiler ve işsizler. Tabakalaşma kuramları.
Marx'a göre toplum burjuvazi ve proletarya diye iki temel sınıftan oluşmaktadır. Diğer ara sınıflar zamanla yok olacaklardır. Küçük bir toplum burjuvaziye, geri kalan çoğunluk ise proletaryaya katılacaktır. Weber'e göre aynı sınıf konumunda bulunan birey grupları olarak bir sınıftan söz edilebilmesi için üç tip ölçüt vardır. 1. Servet veya sermaye oluşturmanın araçlarına sahip olmak. 2. Üretim araçlarının kullanımı. 3. Kuşakların peş peşe gelişi içinde verili bir kimse için sosyal hareketliliktir. Weber'in kuramında sosyal statü, insanlara diğerleri tarafından yüklenen olumlu veya olumsuz değerlendirmelerdir. Statü, grupların izlediği değişen hayat tarzları tarafından belirlenir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.